Merhabalar. Dördüncü ünite analiz sekiz hormonlarla başlıyoruz. Oksin hormonunun etkisiyle gerçekleşir. Aslında canlar, oksin hormonu öyle bir hormon ki her yerde görev yapar ama en önemli özelliği şöyle bir bitkinin buradan gelen güneşe karşı etkiye tepki vermesini, yani güneşe doğru büyümesini sağlar. O zaman Adana'yı yapar. Ama böcekçil bitkilerin böceğe yakalanmasını yapmaz. Fasulye gündüz açık kapalı olmasını yapmaz. Öglenayı yapmaz. Lale bitkisini yapmaz. O yüzden cevabımız Adana'dır. Unutmayın, oksin burada birikir. Hücrelerin bölünmesini sağlar. Böylelikle bitki de güneşe doğru, ışığa doğru eğilir. İkinci sorumuzda yukarıda görevleri verilen hormon. Bak, nokta atışı yap. Gaz formuymuş. Ben gazı gördüğüm anda buraya etileni yapıştırabilirim. Olur mu? Tabii ki olur. Yaprakların dökülmesini sağlıyormuş. Bu da güzel. Peki bunlar ekstra bana bir şey veriyor mu? Vermiyor ama gaz formu deyince ben zaten bitiyorum. Cevabım otomatikman etilen oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda bir bitkide giberellin. Giberellin neydi? Günaydın hormonuydu. Dolayısıyla bu günaydın hormonunda özellikle artmasına bağlı olarak hangileri gerçekleşmesi beklenir diyor. Şimdi bir bakalım. Meyve büyüklüğü artar mı? Hayır. Bunun artması sitokinine bağlıdır. Tomurcuklar gelişir mi? Kesinlikle. Günaydın hormonu. Tohumun çimlenmesini sağlayan, sonra da büyümeyi sağlayan bir hormon. Çiçeklenmeyi sağlar mı? Hayır. Ama yaprakların sararıp dökülmesinde de fazlalaştığında etkilidir. O yüzden cevabınız Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuzda uyaranın yönüne bağlı olmaksızın gerçekleşen harekete nasti denir. Biliyorsunuz fotonasti, sismonasti gibi çeşitleri var. Nasti hareketine örnektir diyor. Şimdi şunu unutmayın. Uyaranın yönü olmayacak. Öyle bir örnek arayacaksınız. Akşam sefasının ışık şiddetine bağlı olarak gündüz kapanıp karanlıkta açılması, bakın uyaranın yönüne bağlı değil, uyarana bağlı. Sıcaklık artışına bağlı olarak lalelerin çiçeklerini açması, sizce bu olur mu derseniz tabii ki olur derim arkadaşlar. Peki bak, toprağa doğru yönelmesi, bu nedir? Bu nasti, hidronastidir. Pardon, bu tropizmadır. Hidrotropizmadır. O yüzden üçü alamazsınız. Cevabınız Ceyhan'dır.
Beşinci sorumuz biraz uzun bir soru. Dolayısıyla bu beşinci soruda bize hormonlar vermiş ve görevlerini tık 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 yapın diyor. Bire bakalım oksin. Oksin ne yapar? Bitkiyi ışığa doğru uyarır. O zaman bir oksin A olacak. Bu olur. Direkt cevap çıkıyor zaten. Peki tohumun dormansiyi kırar, yani uyanmasını sağlar. Giberellin, günaydın hormonu. Yanal büyümeyi sağlar sitokinin. Etilen olgunlaşmayı sağlar. Stomanın kapanmasında absisik asit yani A B A hormonu geçerlidir. Cevabınız Adana'dır. Bitkinin yönelim hareketiyle ilgili hangileri doğrudur deniliyor bize. Şimdi bir bakalım. Hormonların asimetrik dağılımı kesinlikle doğrudur. Yalnızca ışık varlığında değil. Bak bu yanlış. Çünkü yönelim hareketlerinde ışık sadece ışık değil, su da etkilidir, yer çekimi de etkilidir, kimyasal maddeler de etkilidir. O yüzden ikiyi almayın. Yalnızca dediği için. Uyaranın yönünden etkilenir, evet. Uyarana doğru gerçekleşirse pozitif, kaçarsa negatiftir diyebilirsiniz. O yüzden cevabınız Edirne'dir canlar. Yedinci sorumuzda bitkilerde meydana gelen olaylardan hangisi hormonlar doğrudan görev almaz diyor. Şimdi çimlenme, giberellin. Işığa doğru yönelme, oksin. Sıcak havalarda stomanın kapanması, A B A. Olgunlaşma, etilen. Ama fotosentez hormonlar etkili değildir. Cevabınız Adana'dır. Sekizinci sorumuzda bitkilerin gün uzunluğuna bağlı olarak gelişim göstermesine fotoperiyodizm, gelişim gösterdikleri evreye de fotoperiyot denir. Bitkilerde fotoperiyot hangilerini etkiler? Şimdi şunu unutmayın, gelişim için çimlenme lazım. Gelişim için çiçek açma lazım. Artı yaprak dökme de lazım. Sonuçta bir e, boşaltım yapması gerekecek. O yüzden cevabınız Edirne olacak. Dokuzuncu sorumuz da çok ünlü bir sorudur. Bu yıllardır hiç değişmez arkadaşlar. Burada deney yapılmış koleoptillere ve bu deneyde bitkilerden hangilerinde asimetrik büyüme olması beklenmez. Yani yönelmez diyor. Işığa doğru yönelmez. Şimdi şöyle bir bakalım. Baktığımızda ışık buradan veriliyor. K'da oksin burada birikir ve yönelme olur. K kesinlikle olacak. İki şık gitti. Peki L'de olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Koleoptilin ucu, yani oksin üreten yer yok. L olanı atın lütfen. M'de olur mu?
Olmaz. Işık yok. Yani bir uyaran yok. O yüzden olur mu? Heh, kesilmiş bakın. Işığa bile ihtiyacın yok. Kesildiği için üretilen oksin şuradan geçer ve burada görev yapar. Dolayısıyla M'de de yönelme olur. Ama N'de kesinlikle olmaz. Ne kadar ışık verirsen ver. Çünkü burada mika var. Oksinin geçmesine izin vermez. O yüzden cevabınız Bursa olur. Onuncu sorumuzda hareket çeşitlerinin hangisine haptotropizma yani tigmotropizmaya örnektir diyor. Şimdi hapto dokunma demek. Dolayısıyla dokunmaya bağlı olarak oluşan bir hareket arayacağız arkadaşlar. Bir bakalım. Işık diyor, olmaz. Sulak toprağa doğru büyümesi olmaz. Peki direğe sarılması, bak bu olur. Minerale doğru büyümesi olmaz. Bu olmaz. Çünkü bunların hepsi e, farklı tropizmadır. Cevabınız Ceyhan şıkkıdır. on birinci sorumuzda bitkilerde hangileri büyümeye ket vuran etkiler arasındadır? Şimdi şunu unutmayın. Özellikle bir hormonu aşırı artırıp aşırı azaltırsanız bitkinin büyümesine ket vurursunuz. Dolayısıyla az ya da fazla salgılanması kesinlikle etkendir ama normal değil. Cevabınız Edirne'dir. Analiz dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.